Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size kalemfirlerimle açmak istedim videonu. Bu yeni açmış. Bunun açtığını yeni gördüm. Çok güzel kokusu var.
Kaybettik ki.
Bakın. Çok güzeldi. Benim kalemfir sevdam.
Kaybetti.
Buna bakın arkadaşlar, çok güzel kokuları var hepsinin.
Ya.
Ya sizi seviyorum anne. Buna bakın. Anasının kuzuları.
Ne oldu? Oynamayacağım. Tamam tamam hadi.
Bunu da yeni aldım. Almadım daha doğrusu.
Arabayı mı kilitliyor?
Abi öylesine verdi. Saksısından çıkarttı. Öyle verdi.
Ben de söyleyeceğim.
Galiba bu eburullidir. İnşallah bu da açsın, görelim. Çok kolaydı ya. Kalemfirler güneşi seviyor.
Ne?
Güneşine bırakmamız gerek kalemfirleri.
Benim araba.
Budanmayı da sevirler. Buradaki kalemfirlerimi de göstereyim.
Çok güzel.
Ya açmayan kalemfirlerim daha çok var.
Yine güzel. Ama e, karpuzda. Karpuzda alacağım.
Böyle.
Ya.
Ha, e, arkadaşlardan biri söyledi ki galiba kalançolarınızı satmışsınız. Ondan dolayı azalmış. Yok, satmamışım. Sadece üretime geçirdim. Seneye daha çok güzel olsunlar diye. Arka tarafta böyle üretime geçirdim. Başka saksıları aldım.
Arkamda çok özel şeyler var.
Bir de zaman benimkiler erken açtı diye erken çiçeklerini döktüler.
Ben koyacağım ha.
Ondan dolayı.
Ne? Ama içinde var biraz. Elma sıkıyor.
Güzelliğe bakın. Ben hayranım bunlara. Ben kızlarıma hayranım. Ablaları, abileri, teyzeleri. Kızlarımı çok seviyorum ben. Begonovillim de açmaya başlamış.
Bunun dibinde neler yok neler yok. Ee, yıldız çiçeği, mor yıldız var, beyaz yıldız var. İkisi de tutmuş. Bakın açmaya hazırlanıyor. Başka tür, bir başka renk begonoviller var. Bu papatyadır. Aa, bu da tutmuş. Keman. Keman, keman böyle büyük yapraklı. Türkiye'de salon çiçeğiydi Azerbaycan'da ama burada yerde ekirler. Tutmuş baksanıza yeni yaprak veriyor. Annem. İnce abla bunun birini sana yollayacağım. İki tanedir. Ama şimdi yok. Şimdi çıkarsam kuruyor. Sonbaharda inşallah. Allah nasip ederse, ömür verirse. Böyle. Papatya yerimiz traktörle biçtiler. Güzel kızlarım, güzel kızlarım. Oo. Bakın görün. Beyaz da aç. Bu galiba beyazdı. Beyaz açacak. Bakak görek burada farklı renklerim var. Yerim olsa hepsini, bütün şeylerin hepsini oraya yığarım. Sakız sardunyalarımı.
Arabam. Eee. Arabam geçiyor, geliyor, geçiyor.
Meryem şarkı okuyorsan anlam. Aşkım şarkı okuyorsan.
Ben mi?
Aha sen.
Arabam. Arabam.
Arkadaşlar benim kız burada dilini açtı.
Arabam.
Türkiye'de yani Kıbrıs'ta. Katiyen bizim dilce konuşamıyor. Ama dediklerimi anlıyor. Ne konuştuğumsa Azerice Türkünce ne dedimse anlıyor. Ama konuşamıyor.
Abi bisikletine
Zaten aynı dedik. Ne fark eder ki? Farkı yok. Sadece benim annem diyor ki çocuğa kendi konuşma tarzımızı da öğret.
bana kadar bir birkaç
Yoksa bana hiç fark etmez. Zaten hepimiz aynıyız. Bu da bal dilim. Allah'ım bunlara oruçluk bitsin arkadaşlar. Hiçbir zamanım olmuş. Bakın çiçeklerime döktüğüm su. Yağmur suyudur. İçi de paslanmış. Bal dilim.
birden
Tenekede olmayan çiçeklerime dökerim. Hem yağmur suyu hem paslı su. Başka kara kızımı göstereyim size. Doymuram ben kara kızımla.
Düzgün fark etmiyorum.
Kara kızımla doymuram arkadaşlar.
Parça parça ederim. Ben bir şey etmiyorum. Edemez.
Annem sen beni çok mutlu ettin. Aşkım buradan çıktıkların için çok mutlu ettin annem beni. Seviyorum seni aşkım. Oo. Bu da nar çiçeği renk. Atlas çiçeği.
Hatta ilk başta Çiçeğimiz yok da biz de bir şeyler değil mi?
Maşallah, anasının kuzusu. Allah'ım çok güzeldi. Bu tenekeye çok yakıştı. Öyle düşünürüm. Öyle arkadaşlar, çiçeklerimi size yine de göstereyim. Oo, maşallah maşallah.
Ata, akşam akşam
Üstüne bakın arkadaşlar. Tüm çiçekti. Bu böyle sıcak havalara kadar böyle çiçeği olacak üstü bunun.
da ayağımı sıkıştı.
Başka renklerde bunların tohumunu yığıp yeniden bitkisini bilsem gelen sene başka renklerini de alırım.
Koydum.
Böyle güzel olsunlar. Sansevierya'larımı da çekeyim. Sansevierya'larıma birini de ilave etmişim. Farklı bir renkte, çok güzeldi. Ama bitecek galiba. Çünkü çürüse şimdiye kadar çürümüştü. Mine çiçeğim. Anam anam anam. Seni seviyorum aşkım. Mine çiçeklerini çok seviyorum. Hoşuma gidiyorlar. Parlak Mustafa. Bu da güzellerim. Paskalyama bakın arkadaşlar. Çok güzeldi değil mi? Annem, aşkım, aşkım. Turuncu. Burada da papatyam var. Bundan da kırmızı ve sarı krizantel getirdim, ektim. Bakalım tutacak mı? Anam, anam, anam. Çok güzelsiniz. Aşkım çok güzelsin. Maşallah. Dün, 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 dün buranı düzelttim böyle arkadaşlar. Arkada da bunlar var. Gölgeyi seven çiçekler.
Ata az kalsın dönüyordum buradan.
Melek kanadım. Allah'ım bunun kökünü bir defa gene budamam gerek. Yeni toprak ilave etmem gerek. Çünkü niye, ne kadar sulasam da susuzdu. Ne kadar, hele şimdi böyledi. Görün yazın nasıl olacak. Aman bunun e, çiçeğine dokunmadım ki çiçeğinin güzelliğini görüm. Çünkü niye? Bunun çiçeğini koparmam gerek ki büyüsün. Ama değdi. Koparmamağıma değdi. Çok güzeldi. İnce zarafetli.
İnsanlar var.
Bakın arkadaşlar, annesine gelip çatır hamısı. Maşallah maşallah. Bakın bunu buradan çıkartacağım. Oruçluk bir bitsin Allah nasip ederse. Ömrüm yeterse. Aslında e, bu tenekeden bulsam bunu başka tenekeye geçireceğim. Bu burada kalsın. Hepsi ayrı ayrı. Dolduracaklar tenekeyi kısa zamanda. Bakın bu orkidama. Anasının kuzusu. Aşkım. Bakın yavru vermiş. Siz seviyorum annem. Çok mutlu ettiniz. Arkadaşlar o biri farklı kokulu orkidamı kaybettiğime hala da üzülüyorum. Çünkü biz de burada bulmak çok zor.
Ah, ah.
Anne.
Can ana.
Bak balon bir şey buldum. Balon şey buldum.
Aha.
Bak.
Bakayım aşkım.
Baby.
Bu Barbie değil annem.
Baby balon.
Bakın aşkım. Salyangozlardan kurtardım.
Bye.
Bunlar da hepsi de farklı renklerde. Getirdim koydum buraya ki tez tez sulayayım iyi olsun.
Bye. Bye.
Yaprak güzellerim buradaki toparlanırlar. Güzelliğe bakın. Maşallah. Bakalım bu da bu da galiba toparlanır. Çok şükür he, bu da toparlanır.
Ben balon patlama şeyi buldum.
Elhamdülillah. Şimdi size arkadaşlar neye göstereceğim? Ha. Bunları dün böyle yaptım. Köklerini temizledim. Kendi toprağıma ilave ettim ama köklerinin tam kökünü temizlemedim topraktan. Buraya ektim. Bakın. Bunları buraya ektim. Kalemfirlerim burada da farklı kalemfirlerim var. Çok var. Bunlar da açmaya hazırlanır. Bu ama kendim e, şeyle de budadığım kalemfirlerde tutmuş. Bu güzellerimi de size göstereyim. Öyle geçeyim. Oy. Aşkım aşkım annem annem annem. Seni seviyorum annem. Bak <laughs> Allah elimi vururum. Salyangoz çıxır. Arkadaşlar buradaki e, şeyleri e, budadım. Nergizleri budadım. Duz töktüm. Hepsine duz töktüm. Ki en azından hem temiz olsun hem de salyangozlar gelmesin. Ama yine de bakın. Bura bakın. Salyangozları görüyor musunuz? Büyük büyük. Aa, içinde hiç ne kalmamış. Yok bunda var bakın. Ah ah ah. Onun büyüklüğüne bakın. Büyüklüğüne bakın. Görürsünüz ne boydadır. Dolu dolu arkadaşlar dolu. Yani bunu öldürmekle buraya toz dökmüştüm. Buradan gelip eriyip gidip. İyi olmuş. Sana benim çiçeklerimle ne uğraşıyorsun?
Ata.
Aşkım annem çok güzel olmuş. Bunu ben kaç ne zaman ektim? Sonbaharda ekmiştim bunu ben. Bunları daha sulamamışım.
Bana tadı böyle duruyor.
Bal dilim.
Doktora götürüyorsun de. Hadi ben şey ne yapayım? Temizlemene yardım ediyorum. Çabuk çabuk.
Hoyama da bir bakalım. Hoyam da çok güzeldi maşallah. Oh kalem. E, Hüsnü Yusuflarım o bir taraftaki Hüsnü Yusuf açmaya hazırlanır. Aa, İnşallah katmer olur. Bu da açmaya hazırlanır. Benim her tarafım çiçek. Her tarafım. Çiçek olmayan bir taraf yok yani.
Burayı da böyle budadım arkadaşlar.
Saatler çalışıyorlar yine.
Temizledim. Sarı çiçeği açanları çektim, döktüm. Bana bunlar esas gerekti. Bunlar hepsi bitsin. Burada şeydi. Başka tür tür tohumlar da var. Onlar da bitsin.
Bu ne gel?
Bunu böylesine bıraktım azıcık. Aslında bunu da budamam gerekti ama neyse. Bu da açmaya hazırlanır.
Ata. Dursana bir şey yapacağım onunla.
Seviyorum aşkım sizi. Benim kalemfirim aşırı çok. Hüsnü Yusuflarım da bu sene çok.
Ne var böyle değil mi?
İnşallah açtığında hepsini gösteririm sizlere. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim?
Bak bak artık bunu.
Nereye gidecektim arkadaşlar? Sizi bir yere götüresiydim ama şu an unuttum. Buna bakın. Salyangozlar nasıl yerine güne koydu. Neyse göstereceğim size. Bakın. Freziyalar.
Ata. Aa, bu arabayı temizlik makinesi oluyor. Acaba içinde yakaran şey var mı?
Toparlanıyorlar arkadaşlar.
Değil mi?
Çiçeklerim toparlanıyor.
Bu dondurma mı yiyeceğim? Akşam, akşam ben seni. Bu dondurmayı Tamam şey aldım. Ben şey de bunu.
Hayır ama iş yok.
Tamam.
Böyle arkadaşlar.
Ben neyle toplayabilirim? Kartonla. Şuradan karton alayım.
Kalemfirlerim de böyle. Şimdi size papatyalarımı göstereyim. Çok güzeldi. Ama bu yazın sıcaklarında durmuyor. Yazın sıcaklarında bunları buradan kaldırmam gerek.
İn arabadan Meryem.
Bakın burada şey olması gerekti.
Kapıyı aç öyle in Meryem. O kapıyı aç oranı aç oranı aç.
Keman deyilenden biri olması gerekti.
Neyse boş ver ben yaparım. Keserim.
Buna bakın. Kalemfirlerim. Uf annem annem annem.
Al Meryem bunları.
Bu da gene e, sonbahar öğlendi diye bükülmüş.
Apar eve.
Ama çok güzel görünür. Hele buna bak annem. Oh, Allah'ım çok güzeldi. Çok çok. Maşallah. Maşallah maşallah.
Böyle arkadaşlar. Abone olursunuz size mutlu olurum. Abone olup yorum yaparsanız size mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni gelen arkadaşlara da teşekkürümü bildiririm. Arkadaşlar bu ağacın ismini biliyor musunuz? Ben gene tabii ki bilmiyorum. Burada tel çekmişler. Aslında burada tel yok idi. Ama bu tarafı çekeyim. Sadece süs ağacıdır. Başka heç ne yok. Süs ağacı yakından bulabilseydim şeyini gösterirdim size. Her yer doludu. Heh, buldum. Kokusu falan da yoktu. Ay Allah, çok güzeldiler. Tohumu da var. Geçen sene tohumunu götürdüm. Kapıya serpiştirdim. Dedim biten biter. Bilmiyorum bitti mi bitmedi mi. Zaten bu kadar. Kendi evim olsa da olsa he, ekerim hepsinden ağaç falan. Çöl çiçekleri. Ama kendim evim olmadığından dolayı ancak saksılarda. Burada okul. Manzaraya bakın. Orada da ağaç var.